Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, bugün gündemin konusu yağlı güreşler. Geçenlerde önce Kumluca'ya gitmiştik. Sonra da Nilüfer'e gittik. Çalı. Çalı denilen yer çalı değil, ormanmış aslında. Çok da güzel bir yermiş. Yalnız dere yatağına spor alanı yapmışlar. İnşallah bir sel felaketi olmaz. Onu da şimdiden hatırlatalım. Eğer altyapısını yaptıysalar sorun olmaz da. Evet, şimdi yağlı güreşle ilgili konuşacağız. Yağlı güreşleri işte uzun zamandan sonra yapılmaya başlandı. Aslında güreşçiler, pehlivanlar güreşi özlemiş. Aslında hırsını da alamadılar. Daha istenilen seviyede değil. Herkes forma girmeye çalışıyor. Kırkpınar olacak işte 8, 9, 10 tarihlerin Temmuz'da. Seyircisiz olmasına olacak ama seyircisiz olmasına rağmen işte televizyonlar yayınlıyor. Televizyonlarda burada teşekkür ederiz. Tabii halka ulaştırmaya çalışıyor. Tabii burada yayınları daha çok güreşçilerin güreş üzerinden yapılsa daha iyi olacak. Tabii yıllardan beri güreş seyircisinin bize söylediğine göre söylüyoruz. İşte biz sadece güreş seyretmek istiyoruz. Başka kimseyi dinlemek istemiyoruz diyor. Ama tabii orada da konuk almak zorunda ama en azından görüntüyü sahada bırakıp da güreşi yorumlarlarsa daha güzel olur. Gerçi bu işin profesyoneli onlar da daha iyi işini biliyor ama tabii biz sadece tavsiyede bulunuyoruz. Değerlendirirlerse daha iyi olur. Bir de baş pehlivanlar herkes tanıyor. Başının altındaki hadi baş altıyı da tanıyorlar ama diğer boydaki pehlivanların çoğunu tanımadıkları için doğru düzgün yorum da yapılamıyor. Bunlara da bir el atılsa o konuyu bilen veyahut da en azından kulüpten birilerinden bilgi alınarak hakemler şeyleri de güreşçilerde de numara falan bir şey olmadığı için mesela kıspetleri de farklı giyiyorlar. Oradan da yorum yapmak da zorlaşıyor aslında. Gerçi onlara da çok görmüyoruz. Çünkü bunda bir sistem olmadığı için. Sistem olmayınca da tabii başarı zor geliyor. En azından şöyle söyleyeyim. Baş pehlivanların bile bazen kıspetleri hani isimleri doğru düzgün yazsa mesela bu daha güzel olur. En azından seyirci de bunu daha rahat görebilir. Bazılarınınki çok güzel, bazılarınınki iyi değil. Bunlara da bir el atılsa, bir standart getirilse mesela bunu daha iyi olur. En azından baş pehlivanların kıspetleri böyle muhteşem olmalı. Arkasında isimleri, adı soyadı yazılı olsa en azından orada güreşte hani takip olayında da iyi olur. Kamerada bakarken de hataları falan da daha iyi görebiliriz diye düşünüyorum yani. Böyle bir şey yapılabilir. Aslında şöyle bir şey vardı. Tabii Kumluca'daki güreşler 2 gün olduğu için fazla aceleye gelmedi. Ama Çalı'daki güreşler böyle alel acele yapıldı. Acele yapıldığı zaman da hatalar çoğalıyor. Mesela şimdi bazen çocuk güreşti, boy atladı, tur atladı, atlamadı, işte rakibine karşılaştı, karışıklıklar oluyor. Zaten listeler yapılırken elle yazıldığı için isimler bile doğru düzgün okunmuyor. Bazı cetvel hakemleri gerçekten güzel yazıyor ama bazılarını okumak mümkün değil. Orada zaten çok gürültü olduğu için o gürültüde nasıl söyleyeyim sana yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Zaten her hakem her şeyi pehlivanı tanıyamaz yani. Onun için bir sistem olsa daha güzel olur. Ama ne yazık ki bu da yok. Ben mesela 4-5 yıldır takip ediyoruz bunu. Bir sistem oluşturması lazım. Tabii ayrıca bir şey daha, bir konu daha var mesela. Güreşlerin giyinme ve soyunma yerleri, tuvalet sorunları, bunların mutlaka ve mutlaka çözülmesi gerekiyor bence. Bu Kırkpınar'dan başlayın diğer her yerde. Gerçi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sanıyorum bir yürüyen bir şey getiriyor, tır getiriyor ama mesela 100 kişilik bir soyunma kabini, 100 kişilik bir tuvalet olsa, çünkü yaklaşık 1000 kişiye yakın ki Kırkpınar'da 3000'e yakın güreş pehlivan geliyor. Şimdi böyle olunca en kötü güreşte bile 700'e yakın pehlivan olduğuna göre böyle biraz daha genişletilmiş düşünülse daha iyi olur diye düşünüyoruz yani. Çünkü bu önemli bir konu aslında. Mesela soyunma giyinme kabinleri. Herkes arabaların arasında zor şartlarda giyinip soyunuyorlar. Ondan sonra işte güreşlerin burası göründü, şurası göründü diye sürekli tantana ediliyorlar. Yani bunu da engel. En azından şöyle bir şey de olabilir. Güreşçilere birer bornoz mesela sponsor ayarlanıp hediye edilse onların da mesela o işi daha rahat çözülür. En azından bornozu giyer, alttan da hemen kıspetini giyer. Daha rahat olur diye düşünüyorum. Peştemal sarıyorlar. Onlar da düşme ihtimali var ama bornoz olduğu zaman, omuzlardan olduğu zaman daha rahat olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Tabii bu bizim fikrimiz de. Bunu da tabii değerlendirirlerse seviniriz. Böyle bir şey yapılabilir. Ama kabin olayı olursa daha güzel olur. Bir de organizasyonları biraz daha düzenli yapsalar mesela, ne bileyim bu işte yemek, su olayına da iyi bir organize edilse daha iyi olacak. Çünkü burada da bir sistem. Tabii 59 yıldır yapılıyormuş mesela birisi. Birisi bilmem kaç yıldır yapılıyor. Ama bunlar da tecrübe edinilmiş kişiler tarafından yapılsa daha başarılı olunur diye düşünüyorum. Bu bizim gördüklerimiz. Çalı'da ne gördük? İşte güreşten çok işte ne bileyim kafalar, gözler, yarılmalar, işte bunları gördük aslında. Hiç benimsemediğimiz, sevmediğimiz olaylar aslında güreş izlemek istiyoruz. Fakat ne yazık ki hakemler de bu işlere müdahale etmiyor. Mesela boynunu sıkıyor çocuğun. Şimdi hadi büyüklerde, baş pehlivanlarda görüyorsunuz da alt boylarda dikkat edilmiyor. Mesela şimdi hakem çıkıyor, hakemin etrafında 5 tane güreş var. Hangi birini kontrol edecek? Mesela orada ilk başlangıçta büyük bir hengame yaşanır. Üstelik de bir güne sığdırıldığı için bütün boylar peş peşe salınıyor. Salındığı zaman da orada çok büyük bir karmaşa çıkıyor. Hakem hangi birini takip edecek? Yani öyle bir karmaşa var ki orada faul yapsa bile onu göremiyorlar. Mesela şimdi hakeme çok görmüyoruz ama hakemin de işte kuleye bakıyor. Kuleden kaç kişi birden takip edecek? Yani çok zor bir şey. Yani zaten büyük bir hengame var.
Şimdi mesela kulede diyelim ki 10 tane hakem olsa kaç tane güreş var? Orada en azından 20 tane, belki daha fazla güreş vardı. Şimdi gördüğümüz kadarıyla. Şimdi bunu takip etmek gerçekten zor. Yanındaki hakem de şöyle söyleyeyim, birkaç güreşi birden kontrol etmeye çalışıyor. Hata yapma ihtimali yükseliyor. Bunlar mesela şöyle biraz daha şeyli yapılsa, gün dar olduğu için peş peşe işte cazgırlar bağırıyor. Hemen salın, salın. Bir taraftan gelen gideni karşılama bilmem ne. Büyük bir hengame var. Hani güreş odaklı değil de nasıl söyleyeyim, karşılama odaklı, işte şu geliyor hadi bir taraftan davullar diyor, bir taraftan mehteran dönüyor. Bir türlü karar veremediler ona da. O da ayrı bir konu. Mesela oturulur, bir karar çıkartılır, ona göre hareket edilir. Gerçi onlar da her gün karar değişince ne yapsın onu da bilemiyoruz da. Ama olan şeyleri söylemeye çalışıyoruz. Mesela birazcık daha dikkat lütfen. Daha güzel güreşler, işte oyunlar isteniyor. Alt boylarda gerçekten güzel şeyler oluyor. Fakat dediğim gibi hakemlerin orada mesela çocuğu dövüyor resmen ya. Kafasını, gözünü patlattı mesela, gördük, doktor dikiş attı. Şimdi bunun diskalifiye <laughs> edilmesi gerekmiyor mu? Çocuk müsabakayı kaybediyor. Şimdi burada yazık oluyor yani, geleceğin yıldızlarının yetişmesi için daha yardımcı olması. Zaten bu hakem sorunu sadece yağlı güreşte değil. Yani ben bütün sporları takip ettiğim için bu sporların hemen hepsinde hakem sorunu bir türlü bitmiyor. Hakemlerle ilgili şey oldum olası da bitmedi. Zaten şöyle de düşünüyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu hakemler de sonuçta yağlı güreş pehlivanların arasından gelmesine rağmen niye hala hatalar yapılır? Bunu çok merak ediyorum. Yani şimdi Kırkpınar'da gördük, işte Kares'te gördük, şeyde gördük. Hepsinde bakıyoruz. Eğer şöyle söyleyeyim. Hani Koca Yusuf gibi kaldırıp da atmadığınız sürece sonuca gidemiyorsunuz. Yani sırtını yere çakmadığınız zaman kazanılmış bir şey gibi görünmüyor. Mesela hakemlerin biraz, mesela orta hakem var. Orta hakemi dikkate almıyor. Kule hakemi de dikkate almıyor. Halbuki orada yanında duruyor mesela. Şimdi mesela baş pehlivanlarda boğazını sıktığı zaman ellerini yana doğru açıyor. Hemen onu iptal ettirebiliyorlar. Ama alt boylarda dikkat ediyorum. Mesela el enseyi düzgün çekmiyor, işte vuruyor. Mesela hatta işte birinin gözünü patlattılar, birine bir şey oldu. İşte yazık değil mi? Bunlar sakatlandığı zaman yarın Kırkpınar'a gidemeyecek. Şimdi güreşçilerin en önem verdiği yer neresi? Kırkpınar. İşte yağlı güreşin olimpiyatı diye nitelendirildiğine göre şimdi hiç kimse sakatlanmadan önce Kırkpınar'a gitmek istiyor. Sonuçta burada bir gösteri yapılıyor. Şöyle de düşünmek lazım aslında. Herkes birbirinin işini kolaylaştırsa hakemin de işi kolaylaşır. Hakem de daha tabii çok yoğun olduğu için hakemin hata yapma ihtimali yüksek. Yani bunu ben şöyle söyleyeyim, gördüğümüz kadarıyla o. Hatta hakemleri de daha önceden Edirne'de topladılar. Hani lütfen hak yemeyin, işte haksızlık yapmayın, günaha girmeyin diye ben toplantıya katıldım, görmüştüm orada. Buna rağmen olanlar oluyor. Ki şöyle diyorum ya, bütün spor branşlarında bu bitmeyen sorun bu bence. Biraz daha adil davranın lütfen. Hani Bunu yaparsanız daha yani ne bileyim bu şöyle söyleyeyim, diyelim ki desteklediğiniz biri olabilir, olmaz demiyorum. Herkesin gönlünde bir şey yatabilir ama şöyle söyleyeyim, geleceğe yıldızlar, başpehlivanlar hazırlamak istiyorsanız hak edene verirseniz daha başarılı kişiler çıkar diye düşünüyorum. Tabii bu bizim fikrimiz. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Biz ona karışamayız ama biz sadece eleştiri yapıyoruz. Bu eleştirileri de dikkate alırsanız seviniriz yani. Ayrıca şimdi şunları da mesela dikkat ettim. Mesela işte Fatih ile İsmail'in olayında. Şimdi orada kameraman gösteriyor. Koca dev ekranda. Şimdi kafayı vurmuş. Ha bilerek oldu, bilmeyerek oldu ayrı konu. Ama sonuçta olmuş. Şimdi orayı dikkatlice inceleseniz sonuçta bunlar bugün güreş yapmayacaklar. Gelecekte de güreş yapacaklar. Sonuçta dost olmakta yarar var. Kimsenin kimseye şeyi yok. Allah korusun birinin gözü çıksa geri telafi edebilir misin? Yani birine bir şey olsa geri telafi edebilir misin? Edemez. O zaman yani sadece yani şöyle söyleyeyim, makul ve mantıklı düşünerek hareket etmekte yarar var diye düşünüyorum. Yani bu atasporun üstelik de Peygamber Efendimiz tarafından da şey yapılan bir olay olduğuna göre biraz daha makul ve mantıklı hareket etmekte yarar var. Herkes için geçerli. İster yani şöyle söyleyeyim, organizasyonda bütün branşlarda bulunan, ister hakem olsun, davulcusu olsun, yöneticisi olsun, hepsi için geçerli bir sistem. Çünkü bu bir ekip işidir. Yani ekip ne kadar iyi hareket ederse sonuçta başarılı işler çıkar yani. Bilmiyorum, dikkate alırsanız seviniriz yani. Özellikle ufak boylardakilere dikkat edin lütfen. Tabii güreşler azaldığı zaman hakemlerin de yönetme olayı daha da güzelleşiyor. Ama güreşler çok olduğu zaman güreş müsabakaları orada dikkat dağılıyor ister istemez. Ama yarı final finale geldiği zaman zaten hani güreş az olduğu için takip ve kontrol de kolaylaşıyor. Tabii şunu da söylemekte yarar var. Her ne kadar bu güneşin altında güreşenler var da mesela kulede oturanlar şey, ama diğer hakemler de güneşin altındalar. Onlar için de kolay bir durum değil. Gün boyunca yapılan bir zor. Zaten sporcu yani pehlivan için çok zor ama diğer yönetim kısmındakiler için de zor yani. Gerçekten kolay bir şey değil yani bunu. Hani tam eleştiriyoruz ayrı konu. Herkesin işinin zor olduğunu farkındayım. Alelacele ediyorlar. Akşama bırakmamaya çalışıyorlar. Gün üstelik yaz günü olmasına rağmen, gün de uzun olmasına rağmen tabii ki güreş, pehlivan sayısı fazlalaşınca müsabaka sayısı da artıyor. Otomatikmen de bu şeye yansıyor yani zamana yansıyor. Veyahut da ne bileyim baş pehlivanlıklarda mesela şeye getirilebilirdi. Orada en sonunda zaten yorgun düşüyor. Serhat en sonunda çekilmek zorunda kaldı. Biraz erken başlatılsa belki bu hengamede yaşanmaz diye düşünüyorum. Tabii bizim bunlar tavsiyelerimiz. Gördükçe biz bunları belirteceğiz. Biraz daha dikkat ederseniz çok seviniriz. Bunlar çünkü her sporcunun sağlığı her şeyden önemlidir. Zaten koronalı günler geçiriyoruz. O koronalı günlerde bir de sakatlık olursa yazık olur. Bir yıl boyunca adam hazırlık yapıyor. Burada herkes birbirine biraz daha saygılı davransa daha iyi olur. Ben çünkü yağlı güreşin mesela şöyle söyleyeyim.
Bir pehlivanın yendikten sonra da mesela Serdar Yıldırım'ı orada örnek gösterebiliriz. Adam sakatlandı. Geldikten sonra kürsüde bile yine tebrik etti. Bu da yağlı güreşin olmazsa olmaz ritüellerinden birisi. Gerçekten de çok güzel bir şey. Ne bileyim bir basketbolda görüyorum. Hani maç bittikten sonra da birbirlerine tokalaşan, futbolda ne yazık ki bunu göremiyoruz. Başlangıcı çok güzel, sonu <laughs> kavgayla biten bir sistem. Ama yağlı güreş bambaşka bir şey. İnşallah bu sürdürülür. Hatta bunu da daha güzel bir şeyler yapılsa da daha güzel bir organizasyonlar, daha ne bileyim işte altyapıya da gereken önem verilse, çocuklar daha başarılı olsa, mesela Covid döneminde nasıl geçindiler, ne yaptılar, gelirleri ne oldu, bunların da ne bileyim federasyon tarafından bir gelir sağlanan bir sistem olması lazım. Belediyelerde olmazsa zaten ortalık berbat vaziyette. En azından bir sponsorluk sistemi oluşturulsa belki daha da güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.